Bayburt'tan herkese mutlu günler sayın seyirciler. Bursaspor TFF 2. Lig'in 10. haftasında deplasmanda Bayburt ile Özel İdare Spor'la karşı karşıya geldi. Yeşil Beyazlar galibiyeti olmayan rakibine karşı sahada hiçbir varlık göstermeyerek 2-0 mağlup oldu. Mücadelenin ilk yarısında Bursaspor pozisyon üretmeye çalıştı. Lakin istediği pozisyonları, istediği fırsatları bir türlü yakalayamadı. İlk yarı 0-0 tamamlandı. Mücadelenin 50. dakikasında Furkan Özdemir ev sahibi ekip adına frikikten güzel bir gole imza attı. Dakikalar 62'yi gösterdiği sırada da Canberk'in defansta anlaşamadığı bir pozisyon sonrası Ali Ateş farkı 2'ye çıkardı. Bursaspor bu dakikadan sonra skor üretmeye çalışsa da istediği pozisyonları değerlendiremedi ve Bayburt'ta 2-0 mağlup dönüyor. Bursaspor bu mağlubiyetle birlikte puanı 8'de kaldı. 9 maçta 8 puanı kaldığını sizlere hatırlatalım. Bayburt Özel İdare Spor'sa 10 maçta ilk galibiyetini aldı. Bir beraberlikleri, 8 mağlubiyetleri var. Bu maça kadar 9 maçta 2 gol atan Bayburt ekibi Bursaspor'a 45 dakikada 2 gol attı. 19'da gol yemişti Bayburt ekibi. Lakin Bursasporlu futbolcular rakip kaleyi bulamadı. Bunu size net aktarabiliriz. Buraya 150 dolayında Bursaspor taraftarının geldiğini sizlere aktaralım. Bursaspor taraftarları takımlarına destek çıktılar. Lakin sahada gerçekten kötü bir görüntü, kötü performans vardı. Burada biz maçı izlerken gerçekten kahrolduk. Sizler de ekran başında muhtemelen aynı şeyleri hissediyorsunuz. Bursaspor'un şu an içinde bulunduğu durum maalesef çok kötü. Barış Yalım'ı ben
Oktay şöyle, seni şöyle birazcık rahatsız edeceğim.
almak istiyorum. Barış abi, yani hani bir laf vardır. Bursaspor taraftarının hatta filme bile konu olmuştur bu. Adı Aşk bu Eziyetin diye. Yani bu gerçekten eziyete dönüşmeye başladı. Neler söyleyeceksin abi?
Ya Oktay şimdi biz maç öncesi yayında da, daha önceki yayınlarda da devamlı işte olumlu sözler söylemeye çalışıyoruz. Hatta bizi kızıyorlar. Ya kardeşim görmüyor mu takımı, yönetimi vesaire? Yani neyin olumlu şeyleri söylüyorsun diye. Ama ne yapacaksın Oktay? Yani elimizden geldiğince işte futbolcularla, yönetimle, teknik heyetle hep olumlu konuşmaya. Hocam yenersiniz zaten siz en iyisisiniz. İşte yönetim iyisiniz. Futbolculara kralsınız. Siz gençsiniz ama çok yüreklisiniz. Vakıf genç gösterisiniz falan. Devamlı olumlu. Ama buradaki yani bu karşılaşmadaki 90 dakika yani affedersiniz ama ben çıksam daha iyi oynayacağım sizden.
Abi
Tahsin Hocam. Tahsin Hocam. İsmail Hocam. Yani öve öve bitiremedik sizi. Bak öve öve bitiremedik. Yani Tahsin Hocam çok iyidir. İyi, çok iyi insanlar. Yani insanlıkta hemen bir kenara alıyorum yine. Bugün de beraberdik. İsmail Hocam, Tahsin Hocam, bu takımın hali ne? Hiç mi bu takımla siz ne yapıyorsunuz? Okey mi oynuyorsunuz şeyde, Özce'de? Antrenmanları da açmıyorsunuz. Bilmiyoruz antrenman yapıyor mu bu takım? İki tane fotoğraf geliyor kulüpten de. Bu mu antrenman yani? Bu mu takım? Futbolcular eleştirmiyorduk ama yani bu Instagram'a benzemiyormuş. PUBG'ye falan benzemiyormuş. Bildirim atarken iyi. Bu ne hal ya? Bu rezalet ya. Ya adamlar 9 haftada 2 gol atmış. Galibiyetleri yok. Sana burada kafa buldular. 2 gol attılar, 5 tane kaçırdılar. Yani rezil etmeye yönelik bir şey bu. Rezil etmeye. Bunun sorumlusu kimse, sorumluları artık bir şeyler yapması gerekiyor. Şimdi sezon başında bir önceki sezonun 6 ayı Büyükşehir Belediyesi el attı bu işe. İş bu noktaya geldi. Demek ki futbol park bahçe işletmeye benzemiyormuş.
Benzemiyor.
Demek ki futbol başka bir dünyaymış. Yani bu duruma gelecekse gidebilirsiniz. Buyurun gidebilirsiniz.
Daha
Buyurun, buyurun, buyurun. Aa, o kadar da değil yani. Bu rezilliğin hesabı o kadar da değil yani. Bu rezilliktir. Ya taraftarlar şokta. Bayburt taraftarlar şokta, şokta. Şok yaşıyorlar. Bu takım rakip kim diyor? Bursaspor. Gerçekten Bursaspor mu bunlar diyorlar. Formalar benziyor diyorlar. Logo Bursaspor logosu ama burası Bursaspor mu diyorlar. Adamlar şokta. Yani Bursaspor'u camiasını rezil etme noktasına kadar getirilemez kimse. Kimse. Kimse bak, kimse Oktay.
kesinlikle abi. Yani şu anda da Bursaspor'un içinde bulunmuş olduğu durum çok ilginç ve haliyle bu futbolcular, biz sezon boyunca hep şunu söyledik. Hiçbir şekilde futbolcu eleştirmeyeceğimizi söyledik. Hiç kimseyi belirli bir konuda eleştirmeyeceğimizi söyledik. Lakin buradaki oynanan oyunun ne Bursaspor'un içinde bulunduğu maddi durumla bir alakası var, ne de para almak. Evet, paralar ödeniyor. Ya, kornalar çalıyor şu an Bayburt'ta yani.
Tabii Oktay demek ki Vakıfköy'de de bazı işler doğru gitmemiş.
Bak.
Biz bas bas bağırıyorduk Vakıfköy'de neler oluyor, neler bitiyor. Bu takımdan milli takıma adam gitmiyor vesaire diye bağırıyorduk senelerdir. Bas bas bağırıyorduk. Vakıfköy'deki yani sanki biz şimdi şeyde tamam gençlerle oynuyoruz Vakıfköy tabanlı. Ya <laughs> Bayburt özel idarede şey mi? Messi mi getirmiş? Yani altyapıdan çıkan topçular daha önce manavda mı çalışıyordu? Bu adamlar top oynamıyor mu? 23 yaşında 24 yaşında topçular var burada yine. Furkan Emre'si var. Enver Cenk Şahin'i var. Süper Lig görmüş. Hasan'ı var. Kubilay'ı var. Canberk. Canberk ne yapıyorsun abi?
Yani kalecilikten bir haber misiniz siz yani? Ya bu kadar değil. O zaman futbolu bırakın. İş var, işletmeci olun. Açın, kafe açın. Seversiniz kafeler, nargile kafeler falan. Yani bu böyle bir oyun olamaz. Böyle bir futbol anlayışı olamaz. Tahsin Hocam olmaz. Olmaz. İstifa edin. Yapacak bir şey yok. Bundan daha çok rezil olmayız Oktay. Kimse kendini kral falan.
Kandırmasın.
Şimdi başkan adaylığı çıkacak. Çıkacak mı ben bilmiyorum. Herkes işin şovundaydı. Saat kaç oldu?
Saat 45 dakika var. Henüz bir adayın gelmediğini Bursa'dan söyleyebiliriz.
45 dakika var. Hani herkes işin şovundaydı. Sahipsiz değildir Bursaspor.
Evet.
Yok emojiler, memojiler, ölürüm sana bilmem neler. Hadi çıkın. Bursaspor iyiyken herkes iyi, kral. Bursaspor proları yapmayı biliyorsunuz. Biliyorsunuz değil mi? Proları yakanlar biliyor. İzliyor beni şimdi. Pro yakıp da izliyor. Belki de proyu bıraktı şimdi adam. İyi, güzel. Bayburt'ta rezil olduğumuz zaman hiç sesinin sonuna çıkmasın. Kebapken iyi. Kebapken iyi. Kebabı yemek güzel.
Yani
Yani camia olarak da gerçekten artık bazı işleri ayrıştırmamız gerekiyor. Taraftar, yönetici, başkan, futbolcusu, osu busu artık herkes görsün. Ya kral çıplak artık ya. Artık görün. Kral çıplak. Görün. Artık bundan sonra da görün. Yani Bursaspor'u bak. Bayburt taraftarı. Bayburt'u da helal olsun bu arada. Bayburt Spor taraftarını tebrik ederim.
evet.
Maçtan sonra da Bursa diye bağırdılar. İşte şehitler ölmez, vatan bölünmez diye Bursaspor taraftarıyla ortak bir tezahürat yaptılar. Çok centilmen bir taraftar topluluğu. Bursaspor taraftarını da kutlarım. Buraya kadar gelmiş binler, yani 200'e yakın arası taraftar vardı.
Evet, taraftar var.
Muhteşem görüntüler. Ama onlar da artık olumsuz tezahürat, yani kime diyecek, kime ne diyeyim diyor ki artık. Yönetim gidiyor. Futbolcular bildiri yayınlıyor. Futbolcular kopmuş. Kafa kopmuş.
Bu çok net. Bu çok net.
Yönetim de gidiyorsa artık biz de kendi hesabımızı yapmamız gerekiyor diyor.
Yani devre arasına kadar yani ben korkuyorum.
Yani
Yani ben şu an Eskişehirspor'u ben hep dost sohbetlerinde konuştuğumuz zaman Bursaspor Eskişehirspor gibi olmaz diyordum ama ben bugün bu maçı izledikten sonra bir Eskişehirspor olduğumuzu fark ettim abi.
Oktay koptu.
Yani korkuyorum.
Topçu şu anda düşünüyor. Devre arasında ben nereye kaçarım diyor. Bu kulüpte diyor başkan başkan da gidiyor diyor. Baktım başkan adayı da çıkmıyor. Tamam mı? Ben diyor kaçayım diyor buradan. Aradan sıyrılım diyor. Kafa gitti. O anı, onu, o dakikayı düşündüğü anda o futbolcuda kafa gitti.
Bugün saha içinde de hiçbir reaksiyon göremedik.
Yok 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 yok, hiçbir şey yok.
Yani atak namına, pozisyon namına yapılan bir 0-0 iken Ozan İsmail Koç'un boş pozisyonda kötü bir kafa vuruşu vardı. O pozisyon aklımıza geliyor. Geride kalan pozisyon offside verdi.
İkinci yarıda bir vuruş vardı. Offside mi verdi, vermedi mi? Nasıl bir pozisyon?
Kubilay'ın kaçırmış olduğu pozisyon. Yani genç
Yok, reaksiyon da yok. Ben Furkan Emre'yi beğendim bir tek. Yani çabalamaya çalışıyor çocuk ama diğer kalanlar çok kötüydü. Hiç reaksiyon da veremiyor. Gelecek adına umut da veremiyor. Bu yönetimin gitme kararının ardından futbolcular da tamamen kendilerini bitirmiş Bursaspor'da.
Bu takımın düzelme şansı, bu kulübün düzelme şansı, bu camianın düzelme şansı her geçen gün daha da düşüyor. Tekrar söylüyorum, camiada devamlı ismi çıkan birçok isim vardı. İşte Bursaspor sahipsiz değildir vesaire diyen. Şu an 45 dakika kaldı. Gözümüz kulağımız da Bursa'da. Bursa'daki arkadaşlarımız da takip ediyorlar durumu. Var mı gelen giden bilmiyoruz. Şu anda yok.
Şu anda yok. Henüz yok.
Aday yok. Ne olacak bilmiyoruz. Başkan Ömer Furkan Banaz maçın herhalde 60. dakikasından sonra stadyumdan çıktı gitti.
Bir dakika, sıktı. 2-0 olunca sıktı.
Zor. Bursaspor'un işi bundan sonra çok zor. İç sahada İnegöl'le karşı karşıya gelecek Bursaspor. Bu karşılaşmanın ardından Erzincan deplasmanı. Her deplasman zor. Görün Bursaspor ligin hem kırmızı grup hem beyaz grubun en kötü takımı olarak nitelendirilen, averaj takımı olarak nitelendirilen takıma karşı 2-0 mağlup oldu. 4-5-0'da bitebilirdi. O yüzden bu ligin en kötü takımı biziz. Bu ligin en kötü takımı biziz. Bunu bugün itiraf etti futbolcular da.
Evet.
Biz en kötüyüz dedi.
Ya maalesef acil bir müdahale yapılmazsa yani kötü senaryo çizmek istemiyorum ama çok acil bir müdahale yapılması gerekiyor. Ne bu müdahale nedir?
Vallahi küme düşüyoruz Oktay.
Ya bunu çok net söyleyelim.
Küme düşüyoruz, küme düşüyoruz. Buna nasıl müdahale yapılacak? Tabii ki bekliyoruz. Başkan mı değişecek, değişmeyecek mi? Ya da herhangi bir maddi manevi destek çıkacak mı? Ama küme düşüyoruz.
Bu
TFF 3. lige doğru, yani 4. kademe lige doğru gidiyoruz. Bunu daha 10. haftada söylüyorum. Düşüyoruz. Bu takımın yani bu takım kimi yenecek dediğinde biz Bayburt'u yener derdik diyorduk.
Bayburt
İşte Sivas Belediye yeneriz, Bayburt'u yeneriz. Sivas Belediye 6-0 yendi. Ankara Spor maçının ikinci yarısını zaten rezaletti. Tarsus 2 hafta antrenman yapmamış. 2-3 kere antrenman yapmış. 2 hafta 2-3 kere antrenman yapmamış takımı da yenemedik Timsah Park'ta. Bugün burada da bu rezillik. Oktay, çok zor günler, çok zor zamanlar bizleri bekliyor. Allah sonumuzu hayretsin. Bursaspor buralardan kurtulması gerekiyor. Yeşil beyazlı camia bunları hak etmiyor. Bursaspor taraftarı, Bursaspor camiası bunları hak etmiyor. Biz Bayburt'ta yenildik. Yarın öbür gün başka bir takıma da yenileceğiz. Yenme olasılığımız yok. Bu yönetim anlayışı, bu teknik heyet, bu futbolcularla Bursaspor bir adım daha ilerleyemez. Bakalım neler olacak, neler bitecek. Hep birlikte göreceğiz. Başkan adayı 45 dakika içerisinde çıkıp çıkmayacağı belli olacak. Çıkması muhtemel değil. Hala saat 3 ile 5 arasında verecek ya. Hala işin şovunda olanlar da olabilir. Ben 5'e 1 varken veririm filan.
vereceğim.
Hala o küçük hesaplarda. Küçük adam çünkü. Adam küçük.
Evet.
Bunları görün. O büyük büyük gördüğünüz adamların, yanından ayrılmadığınız adamların ne kadar küçük olduğunu görün.
Para bir adamı büyütmez. Bunu iş yapamıyoruz. Parası olan adam büyük gözümüzde. Vay babam, vay başkanım. Ya bitti bu işler ya. Parası olan adam başkan olamıyor, olmuyor. Kafası olan adam başkan oluyor. Bunu 10 yılda gördük. 10 yılda gördük.
Doğru söylüyorsun.
Biraz kafası olması lazım. Biraz akıl çürütmesi lazım. Biraz profesyonel olması lazım. Param var geleyim. 5 vereyim 10 alayım. He? İyi. İyi ya. Zengin oldu herkes. Güzel oldu. Daha önceki başkanları ben hiç maçlarda görmüyorum. Saymayayım isimlerini yani. Siz de biliyorsunuz. Ben hiç başkanları görmüyorum. Parasının peşinde koşanlar belki vardır. Parası onun mu değil mi? Onlar da belli değil de.
Abi konuşunca
Vallahi herkes bir şeyde hep para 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 para. Ya kafa, futbol aklı, efendime söyleyeyim profesyonel kulüp yönetimi falan. Kimse bunların umurunda değil. Yok işte sezon sezon planlamalar, altyapı oluşturmalar. Bunlardan kimse bahsetmiyor. Var mı 40 milyonun, 50 milyonun? Var. Gel başkanım, büyük başkan. Ölürüm sana başkanım. Neden ölüyorum başkana? 40 milyonu var diye. Alıverir 80'i anlamazsın. Alıverir 300'ü anlamazsın. Yani ben artık daha fazla konuşsam konuşsam daha da böyle şeye sinirlenmeye gidecek iş. Herkes kahroluyor. Sosyal medyaya biraz göz attım, hemen kapattım. Dedim hani insanlar artık haykırıyor. Bu rezillik nedir diye. Bu rezillik nedir diye herkesin dili damağı kurumuş sinirden. Kime saracağını bilmiyor. Neden sarmıyor? Yönetim desen yok. Futbolcu desen çocuk çocuk.
evet.
Hoca desen İsmail Hoca'yı göremiyoruz yani İsmail Ertekin hala başka dünyalarda. İsmail Hocam bu takımın hali ne? Bırak sen bana. Bırak yönetimi. Yöneticiler var. Takım hali ne ya? Bu futbolcular ne?
Takım büyük çalışmıyor mu?
Golcüsü nerede? Orta sahası nerede? Defansı nerede? Kalecisi nerede? Bana bunlardan bahsedin abi. Her şeye giriyorsunuz. Yok böyle haber yapmayın. Yok bilmem başkası. Ya siz bırakın kendi işinizi doğru yapın da. Bir kendi işinizi doğru yapın da ondan sonra başka insanların işine karışırsınız.
İşte
Küstahlık desen diz boyu. Ya kardeşim yapın işinizi yapın ya. İşini yapan yok ya. Ya bu dünyada yok ya. Adam kaldırımcı başka çiçekçiye laf atıyor. Ya sen kendi işini doğru yapıyor musun bakayım? Bakayım kaldırım yamuk yumuk. Herkes kendi işini bir doğru yapsın da ondan sonra biz doğru bakalım. Bu takım rezildir. Tahsin Hoca, İsmail Hoca kendine bir çeki düzen vermesi lazımdır. Ben futbolcuya bakarım. Futbolcu kötü oynuyorsa Tahsin Hoca, İsmail Hoca'ya bakarım. Kulüpte çay akmıyorsa, yok elektrik söndüyse İsmail Hoca ile Tahsin Hoca onlara karışmaz.
saha içine bakın.
İsmail Hoca her şeye söylüyor. Saha içindeki, hiç ben saha içinde bir şey görmüyorum. İsmail Hocam sen çok kariyerli, çok önemli bir isimsin. Saha çok kötü. Demek ki sen de artık asacaksın bazı şeyleri. Tahsin Hocam çok kötü gidiyorsunuz. Çok kötü. Tahsin Hocam sen bana playoff demedin mi sezon başında bu futbolcularla? İsmail Hocam sen şampiyonluğu oynayan takımla takım dışında ben başka kulüpte çalışmam demedim mi sezon başında? Bu takım playoff'a kalmayacak mıydı? Bunları ben söylemedim ki. Siz söylediniz. Bu takım küme düşer. Siz bize camiaya o zaman yanlış yönlendirdiniz.
Evet.
Yanlış yönlendirdiniz yani.
Kesinlikle abi.
Olmaz.
Kesinlikle abi.
Olmaz.
Yani
Bu olmaz. Herkes kendi işini yapması lazım. Bursaspor küme düşüyordur. Bursaspor yok olma eşiğindedir. Biz buradan bağırıyoruz. Görevimiz budur. Bağırıyoruz. Bursaspor küme düşüyor. Bursaspor yok oluyor. Başka bir şey söylemiyorum.
teşekkür ediyorum Barış abi.
Değerli Bursaspor'da bugün takipçileri, Bayburt'tan şu anlık aktaracaklarımız bu kadar. Bursaspor Bayburt deplasmanından 2-0 mağlup oldu. Bayburt ekibi böylelikle ilk galibiyetini Bursaspor'a karşı almış oldu. Pres programında pazartesi günü saat 6'da bu maçın detaylarını geniş çapta konuşacağımızı sizlere hatırlatarak yayınımıza burada son verelim. Ben Oktay Kara, sürçülisan ettiysek affola. Kendinize iyi bakın, mutlu kalın.